Elektromanyetik alanlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde B şıkkı iletkenlik akımına giriş yapıyoruz. İletkenlik akımı gerçekleşirken değişik hızlarda sürüklenen birden fazla yük taşıyıcısı, elektron olabilir, delikler olabilir veya iyonlar olabilir. Dolayısıyla eşitlik 3.3'ü genişletmemiz gerekmektedir. Yani eşitlik 3.3'e bakarsanız J eşittir N çarpı Q çarpı U amper bölü metrekare. J eşittir N çarpı Q çarpı U amper bölü metrekare. Dolayısıyla konveksiyon akımında sadece tek bir akım taşıyıcısı varken burada daha fazla akım taşıyıcısı olabilir. Elektron, delik, iyonlar gibi. Dolayısıyla N1, Q1, U1 birinci akım taşıyıcısı, N2, Q2, U2 artı N3, Q3, U3 bu şekilde nokta nokta gidebilir. Dolayısıyla bunları toplam şeklinde şu şekilde yazabilirim. I eşittir 1'den artık adedi değişiyor. N1, Q1, U1 artı N2, Q2, U2. Bunu bu şekilde genelleştirdik. İletkenlik akımında böyle bir durum olabilir. Kısım 3.1'de iletkenlik akımının bir elektrik alanının içerisinde yük taşıyıcılarının sürüklenmesinin sonucudur. Yükü taşıyanlar bakın bunlar. Tekrar uyaralım. Bu yük taşıyıcıların sonucudur iletkenlik akımı. Ancak bu sürüklenme süresince atomlar nötr, yani hacimsel yük yoğunluğu sıfır olarak kalır. Yani niye bu şekilde kalıyor? Normalde bir yük taşınmadığı zaman artı diyelim ki burada elektronlar bir tane olduğunda, bakır için bir tane elektron olduğunda yüksüzdür. Ama birkaç tane olursa şu valans bandında ne olur? Negatif yüklenir. Dolayısıyla rho V sıfırdan küçük olur. Ama bu yük taşıyıcısı sürüklenme süresince, yani şu artı artı şuralar eksi olsun, artı, bu sürüklenme süresince şimdi boş bu şekilde negatif olmayacak şekilde akmaya başlar. Yani artı bir tane eksi, bakır için söylüyorum özellikle. Artı eksi, çünkü akıyor. Bu buraya atladığında bu buraya atlıyor. Dolayısıyla akım anında hacimsel yük yoğunluğu sıfır kalıyor. Çoğu iletken malzeme için ortalama sürüklenme hızı elektrik alan şiddetiyle orantılı olduğundan analitik olarak hesaplanması yapılabilir. Metal iletkenler için elektronların ortalama sürüklenme hızı UE eşittir eksi mü E çarpı E. Buradaki mü E elektronun devingenliği olarak isimlendiriliyor. Birimi de metrekare bölü volt saniye. Yani buraya metrekare bölü volt saniye. Elektrik alanda volt bölü metreydi. Voltlar gitti, metrelerin biri gitti, metre bölü saniye hızı verdi. Bu elektronun devingenliğidir ve bilinen bir değerdir. Hangisi için özellikle? Mesela akbakır atomunun elektron devingenliği 3.2 çarpı 10 üzeri eksi 3 metrekare bölü volt saniye. Alüminyumun elektron devingenliği 1.4 çarpı 10 üzeri eksi 4 metrekare bölü volt saniye. Gümüşün elektron devingenliği 5.2 çarpı 10 üzeri eksi 3 metrekare bölü volt saniyedir. Yani dikkat ederseniz bu kısımlar büyüdükçe iletkenlik artıyor. Elektron devingenliği bir nevi iletkenliği de arttırıyor.
En iyi iletken gümüştür. Sonra bakır, sonra altın şeklinde gidiyor biliyorsunuz. Daha sonra 3.3 ifadesinde eşitlik 3.8'i birleştirebiliriz. Eşitlik 3.3 neydi? J eşittir rho V çarpı U'ydu hatırlarsanız. Burada rho V, rho E şeklinde yazmışız. Yani elektronun hacimsel yük yoğunluğu şeklinde yazmışız. Aslında bu rho V'dir. Ama sadece elektron olduğunu belirtmek için E yazdık. U ifadesini de elektronun hızı eksi nü E çarpı E. Onu da buraya yazdık. Dolayısıyla eksiyi de başa aldık. Bu şekilde denklem gelir. 3.3 ile 3.8'i birleştirdik. Burada rho E yani elektronun hacimsel yük yoğunluğu eksi N çarpı E'ye eşittir. Sürüklenen elektronların yük yoğunluğu olarak ifade edilir. Biliyorsunuz ki N ifadesi 1 bölü metre küptü. Elektronun da birimi Coulomb'tu. Coulomb bölü metreküp. Hacimsel yük yoğunluğu. Sürüklenen elektronların yük yoğunluğu hacimsel yük yoğunluğu olarak ifade edilir ve negatif bir niceliktir. Eşitlik 3.9 aşağıdaki gibi ifade edilebilir. Yani artık şu ifadeyi daha çok kullandığımız bir terim olan eşitlik 3.10'a çeviriyoruz. Yani J eşittir sigma E. Ne demek istiyoruz? Şu kısmı sigma'ya eşitliyoruz. Sigma eşittir eksi nü rho E çarpı mü E orantı sabiti makroskopik olarak ortamın öz iletkenliğidir ki çok kullandığımız bir ifadedir. Birçok yerde de bunu kullanırız. Eşitlik 3.10 Ohm yasasının nokta biçimidir. Şu ifade Ohm yasasının nokta biçimidir. Yani bütün noktalarda tanımlı. Noktada tanımlı. Yani J eşittir sigma E dediğimizde yani X'e, Y'ye, Z'ye bağlı olabilir. X, Y, Z'ye bağlı olabilir. Yani bütün noktalarda bu eşitlik geçerlidir. Yarı iletkenler için öz iletkenlik elektronların yanında deliklerin de konsantrasyonu ve devingenliğine bağlıdır. Metaller gibi değil, yarı iletkenlerde boşluklar da önem kazanıyor. Yani öz iletkenlik sadece eksi rho E çarpı nü E'ye eşit değil, artı bunun yanında rho H çarpı mü H'a da eşit. Yani H ifadesi hole, boşluktan geliyor. Boşluğun hacimsel yük yoğunluğu, boşluğun devingenliği çarpı devingenliği artı elektronlarınki topladığınızda yarı iletkenlerin öz iletkenliğini veriyor. Genel olarak elektronun devingenliği ile boşluğun devingenliği birbirinden farklıdır. Örneğin germanyum için, yarı iletkeni için elektron devingenliği 0.38 iken boşluğun devingenliği 0.18, birbirinden farklı. Silikon için elektron devingenliği 0.12 iken boşluğun devingenliği 0.03 metrekare bölü volt saniyedir. Eşitlik 3.10'da bulunan, yani eşitlik 3.10'daki J eşittir sigma E.
Bu önemli bir formül. Sigma öz iletkenlik birimi amper bölü volt metredir ya da Siemens bölü metredir. Yani amper bölü volt metre, amper bölü voltun da Siemens'e eşit olduğunu biliyoruz. Yani V eşittir I çarpı R'de. Yani volt eşittir amper çarpı ohm. Volt bölü amper ohm'a eşit. Bunun tersi de amper bölü volt 1 bölü ohm'a eşit. 1 bölü ohm Siemens olarak da gösterilebilir. Dolayısıyla amper bölü volt Siemens şeklinde yazabilir. Siemens bölü metre şeklinde de gösterebiliriz. En çok kullanılan iletkenlerden olan bakırın öz iletkenliği 5.8 çarpı 10 üzeri eksi 7 Siemens bölü metredir. Yarı iletkenlerden germanyumun öz iletkenliği 2.2 Siemens bölü metredir. Yarı iletkenlerden silikonun öz iletkenliği 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 3 Siemens bölü metredir. Yani germanyum silikona göre daha iletken. Daha iyi bir iletkendir. Yarı iletkenlerin öz iletkenliği sıcaklık arttıkça artar. Böyle de bir özellik var. Sabit değildir. Yarı iletkenler sıcaklıkla öz iletkenliği artışa geçer. İyi bir yalıtkan olan kauçuğun öz iletkenliği 10 üzeri eksi 15 Siemens bölü metredir. Yani çok düşüktür. Öz iletkenliğin tersi de öz dirençtir. Birimi de 10 metredir. Yani Siemens bölü metre öz iletkenlikse Siemens neydi? 1 bölü 10'du. Siemens gördüğüm yere 1 bölü 10 yazarsam 1 bölü 10 metre olarak gelir. Bu öz iletkenlik, öz iletkenlik. Öz iletkenliğin çarpmaya göre tersi 1 bölü 1 bölü 10 metrede 10 metre olarak gelir. Yani öz direnç rho'dur. Öz iletkenlik sigma'dır. Yani rho eşittir 1 bölü sigma. Öz direnç eşittir 1 bölü sigma. 1 bölü öz iletkenlik. Ama rho'yu da kullanabilirsiniz, sigma'yı da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Ancak biz bu derste öz iletkenlik ifadesini kullanmayı tercih edeceğiz. Bu tercih meselesi. Hangisini kullanmanız size kalmış. Ama bizim kullanacağımız sigma'dır, öz iletkenliktir. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.